Sizlerle bugün zengin olmanın sırlarını paylaşacağım. Çok standart bir cümle oldu ama inanın bana bakış açımız aslında çok tersten geliyor. Aslında şöyle düşünün, ilkokuldan sonra bir öğreti başladı. İşte 12 yıl okul okuduk, üniversiteye gittik. Standart bir işte çalışıyoruz, hepimiz zengin olacağız. Arkadaşlar zaten siz size öğretileni yaşıyorsunuz. Kazanabileceğiniz standart bir parayı kazanıyorsunuz. Bugün kimi asgari ücretle çalışıyor, kimi 5 katıyla çalışıyor ama sosyal çevreniz, popüler kültür her zaman size kazandığınızı yemeyi öğretiyor. Yatırım yapmaktan uzaksınız. Şimdi şeyi duyuyorum ben bazen. Müşteri diyor ki evet ben bunu alacaktım ama ailem karşı çıktı. İşte dağ başındaydı, bize uzaktı, ben yapamazdım. Ya bu şirketimin olduğu bir arsayı da biz 15 yıl önce aldık. İşte oturduğum evi de az önce bir videoda paylaştım. 10 sene önce aldığım, basit bir paraya aldığım araziyi satıp kafa kafaya aldım. Cebimden para koymadım. Çalışarak ben bunları ne kadar zamanda kazanabilirdim? Doğru zamanda doğru yatırım yapmanız gerekiyor. Bu şu demek değil. Evet dolar yükseliyor, dolar alalım. İşte Bitcoin yükseliyor, yüksekten Bitcoin alalım. Bu değil. Önemli olan doğru zamanda yatırım yapabiliyor olmak. Şimdi yağmur yağarsa herkes ıslanıyor arkadaşlar. Yani bunun bir tap seviyesi var. Gidip de aldığınız ürünün fiyatı artmayacaksa, bakir bir ürün değilse, bu aldığınız enstrüman ne olursa olsun, arazi, konut, araba fark etmez. Bundan 6 ay önce arabaların hiçbirisi satamıyor. Niye? Bir panik havasına girdi. Yani FOMO'ya hiçbir zaman kapılmayın. Bir şey artıyor, sonsuza kadar artacak değil. Biz de bunu arazide nasıl nitelendiriyoruz? Bugün Yalova çalışıyorsak yarın Bursa, belki seneye Çanakkale, Kütahya, bu saydığım bölgelerin hepsinde ben bunları yaşadım. Hani 20 yıldır arazi işi yapıyoruz diyoruz ya aslında o işin kökeninde bu var. Biz aynı sabit noktada yapmıyoruz. Sabit noktada her zaman gelir seviyesi, kazanç seviyesi düşecektir. Zengin olmak istiyorsanız birikim yapmak zorundasınız. Birikimi de doğru yerde değerlendirmek zorundasınız. Ama herkes yaptığını yapacağım veya işte insanlar bunu negatif görüyor. Hayır ya, sizin aklınız var, fikriniz var. Yani düşünsenize herkes bir ürünü alıyorsa bu bir yerde şişecek. Bunun döngüsü sağlanmayacak veya alınamaz hale gelecek. Önemli olan doğru yerde bakir fırsatı yakalayabiliyor olmak.